Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Susmayanlar olarak gelen bütün itiraflarınıza kanalımda yer vermekteyim. Desteklerinizi bekliyorum, abone olmayı unutmayın.
Merhabalar, ben 20 yaşındayım. Adım Emir. Evin tek çocuğuyum. Okumuyorum, çalışıyorum. Çünkü aileme destek olmam gerektiği için 1-2 yıl önce derslerim iyi olmasına rağmen okulu bıraktım. Annemle babam da ben küçükken boşanmışlar zaten. Babam annemi aldatmış. Annem bunu öğrendiğinde deliye dönmüş. Zaten babam annemi aldattığı kadını öldürmüş. Onu yakalattırdığı için üstelik. Bu konulara çok girmek istemiyorum. Çünkü o zamanları yaşamama rağmen annem arada bana bahsettiğinde bile içimin paramparça olduğu konular. Ben babam olmadan bir yanım hep eksik olarak büyüdüm. Babam cezaevindeydi. Zaten cezaevinde olmasa da yani çıktıktan sonra beni görmek istemesine rağmen babamla buluşmadım. Baba tarafım sürekli haber yollardı. Gel bizimle konuş, bizim bir suçumuz yok diye. Hala da arada yazarlar ama cevap vermem. Annem gidip gitmeme konusunu her zaman bana bırakır. Ama zaten 17 yaşıma kadar onlar olmadan annemlerin desteğiyle gelmişim. Bu saatten sonra onlar olsa da ne fark eder? Baba yokluğunu arıyordum demiştim ya. Ama Allah razı olsun dedem bana hiçbir zaman hissettirmedi. Zaten ona sürekli baba derdim. Ama geçen sene vefat etti. Mekanı cennet olsun. Çok iyi bir adamdı. Ben annem, teyzem ve anneannem aynı evde kalmaya başladık dedem vefat edince. Dedem varken çalışmıyordu. Emekliydi. Fakat yine de eve emekli maaşı giriyordu. O vefat edince hala devam etti. Ama işte benim de aileme destek sağlamam gerekiyor diye işe girdim. Evdeki tek erkek bendim. Bu yaşıma kadar epey sıkıntılarla boğuşarak büyüdüm. Sanki ailevi dertlerim yetmezmiş gibi bir de bir kıza sevdalandım. Lisedeyken yeni biri gelmişti sınıfımıza. Tatlı bir kızdı. Cana yakın ve sevimli. İlk başlarda arkadaş olarak konuşmaya başladık. Sonrasında ise benim kanım iyice kaynamaya başladı. Ona karşı arkadaş olarak yaklaşmak istemediğimin, daha farklı duygulara kapıldığımın farkına vardım.
İlk başlarda kendime engel olmak istedim. Çünkü karşı tarafın bana bu gözle bakmayacağını biliyordum. Ama yapamadım. Gel zaman git zaman derken daha fazla vakit geçirmeye başlayınca daha da çok sevdim onu. Bir gün canıma tak etti ve açılmaya karar verdim. Ama bilirsiniz işte, red cevabı aldım. Beni arkadaş olarak gördüğünü, o gözle bakamayacağını anlatıp durdu. Ama beni kaybetmek de istemediğini, eğer istersem arkadaş olarak konuşmaya devam edebileceğimizi söyledi. Onsuz olmak bana resmen eziyet gibi geleceği için kabul ettim. Konuşmaya devam ettik. Bir gün yanıma geldi. Bana karşı artık bir şeyler hissettiğini ve denemek istediğini söyledi. O gün dünyanın en mutlu insanı olmuştum. Çünkü sürekli her saniye onu düşünüyordum. Resmen rüyalarıma giriyordu. Onun üzülmesini istemiyor, kendimden önce onu düşünüyor ve değer veriyordum. Onun için ölmeye razıydım ki hala da öyle. Şu an size yazarken onu denemek istediği gün aklıma geldi. Eve nasıl gittiğimi bilememiştim. Kulağımda kulaklık, neşeli müzik dinlerken mutluluktan havaya uçuyordum resmen. Ama mutluluğum uzun sürmedi. Bir ay kadar sevgili olduk. Bir gün gelip artık yapamayacağını, benden soğuduğunu, onun kriterlerine uygun olmadığımı söyledi. Zayıf ve çelimsiz olduğumu belirtti. Ben de onun benden güzel olduğunu biliyorum. Ama her şey dış görünüş değil ki. Gerçekten onu çok sevdim. O kadar çok değer verdim ki elimden gelse onun için dünyaları önüne sererdim. Neyse işte, aradan zaman geçti. 2 ay boyunca ayrı kaldık. Sigarayı abarttım. Dersleri takmamaya başladım. Tek yaptığım şey onu düşünüp onun hakkında yazılar yazmaktı. Çünkü derdimi başka kimseye açamıyordum. Anlatmak istemiyordum. Gerçek aşkın ne olduğunu bilmiyordu. Herkes kendi derdindeydi. Herkesin birbiriyle sevgili olmasının amacı sadece cinsellikti. Ben onun acısını çekerken gece gündüz, o ise gidip kendine uygun insanlarla konuşmuş. Ama bir gün canıma tak etti. Gidip tekrardan yazdım ve konuşmaya devam ettik. Bir görseniz nasıl özlemişim onu. Sarılasım ve bir daha da asla bırakmayasım geliyor. Sonrasında ise pek inanmasam da o da beni sevmeye başladığını söyledi. Ve birlikte uzun bir ilişkinin içine girdik. Neredeyse 1,5 yıl boyunca birlikte olduk. Fakat bir gün yeniden ikinci defa beni ansızın bırakıp gitti. Terk edildim. Çünkü meğersem aldatılıyormuşum da haberim yokmuş.
Bazen düşünüyorum neden diyorum. Allah'a isyan etmek gibi olmasın ama gerçekten canım yanıyor. Zaten doğmuşum, babam olmadan büyümüşüm. Sonra bir ton ailevi meseleler. Bunlar yetmezmiş gibi bir de sevdiğim kız tarafından aldatılmışım. Aldatıldığım adam da kardeş dediğim, aynı sofraya oturup aynı ekmekten yediğim arkadaşım. Öğrenince resmen gözüm döndü. Ne yapacağımı, kime ne diyeceğimi bilemedim. Canım çok yandı. Gerçekten çok yandı. Ölseydim de görmeseydim, yaşamasaydım bu olayı. En çok kötü olan ise ne yaparsa yapsın, hala onu ilk günkü gibi seviyor oluşum. Bunu anlamadı, bıraktı beni. Sevgimin değerini bilemedi. Belki de hak etmedi. Ama çağırsa, başına bir şey gelse yine koşar giderim. Hem benimle olup hem de yakın arkadaşımla olması bana nefret ve öfke getirdi. Ama sevgimi az da olsa azaltmadı. En çok zoruma giden şey ikisinin de beni enayi yerine koyması ve ben farkında olmadan beni kullanması. Sevgim azalsa keşke sevmesem onu. Ama yapamıyorum. Bunu nasıl aşarım? Bunun hakkında en ufak bir fikrim bile yok. İşte böyle. Az da olsa sizinle paylaşıp içimi ferahlatmak istedim. Beni dinlediğiniz için sizlere, Susmayanlar ailesine çok teşekkür ederim. Belki yaşım küçük olabilir ama sizin için diyeceğim tek şey, lütfen her zaman önceliğiniz kendiniz olsun. Hayatınızın merkezine kendinizden başkasını almayın. Teşekkür ederim.
Evet, itirafımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de kimseye anlatamadığınız itirafları, anıları, dedikoduları, kısaca içinize attığınız ne varsa hepsini dile getirmek için buradayım. Siz de bana itiraflarınızı isimli isimsiz olarak paylaşmak için susmayanlar21@gmail e-posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Sevgiler.